Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle beraber Levi Hunt yapıyoruz. E, bugün sizlerle beraber Levi keseceğiz. E, Levi'nin kalbini tikiye götüreceğiz. Şu anlık e, ilerliyoruz arkadaşlar. Burada Hasay Mert'imiz var. E, D R D dört arkımız var. E, burada Ripnagi'miz var. T üç N Z'miz var. Ve en iyi arkadaşım Darkness sıfır altı var. Gemiyi süren kaptanımız e, Ney alttan tire T R S. E, e, toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişilik bir ekipten oluşuyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi e, Levi bulmaya çalışıyoruz. Bu videomuzda arka, yani bugün V dört yapabilirsem ya da Mirage bulabilirsem e, direkt videoya yeni bir video çekeceğiz. En iyi arkadaşım Dark var burada. Hemen Dark'a bir seslenelim. Dark dedik. Bakalım efendim diyecek mi? Selam verdik. Dark'ımız var arkadaşlar. Selam verdik, direkt sağ diye bağırdı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar medeniyetsiz bir insan. Yani medeniyeti yok. Bu da arkadaşlar medeni. Bu ya biraz daha medeniyetli. Bu arkadaşlar yani bunların zaten ne olduğu belirsiz. Yani şu ikisinin ne olduğu belirsiz. İnsan varlığı. Bu arkadaşlar evet adam arkadaşlar. Ee, bu arkadaşımız arkadaşımız lan ses versene. Geri zekalı, tamam. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Bu arkadaşımız geri zekalı. N T R S hakisini açmamış. Le Levi ne şey var? Buna neyse. İşte arkadaşlar bize Sanguine artımız var. Dragon'umuz var. Dragon Perm bu arada. Bakan karakter olduğuna bakmayın. Size arkadaşlar tüm permlerimi göstereyim şöyle. Perm Spin. Perm bu da. Ee, en iyisi oyunun Perm Dragon. Karakterimin bakan olduğuna bakmayın ha. Bu arada arkadaşlar Dokkin kestim ha. Bakın. Mükemmel mükemmel. Oğlum şu karizmaya bak. Şu adamdaki karizmaya bak. Oo arkadaşlar tilki var ya. Ama ne oldu belirsiz mi? Arkadaşlar bu bu kim o? Neyse arkadaşlar biz şöyle de arkamızın yanına gidelim. Şöyle de arka diyelim. Fikirlerini. Arkadaşlar kolay dedi.
Levi en zor boss diyorlar bir de diyor. Arkadaşlar Levi en zor boss değil. Yani en zor boss olarak e, gözüküyor arkadaşlar. Ama en zor demeleri bence arkadaşlar canı, e, bir de e, şu kıstırma yeteneği var ya o. Yani kuyrukları hallettikten sonra arkadaşlar Levi'nin yani geriye hiçbir şey kalmıyor Levi'de. Arkadaşlar bir de bugün Mirage bulabilirsek var ya mükemmel olacak. Bu da yani olabilir diyor. Nagi'ye de soralım şöyle şu arkadaşlar Nagi. Arkadaşlar Dark bu arada bayağı iyi oynuyor. Val e, yani şu anlık biz e, Marine geçtik. Benim normal bounty'm üç milyon, Darkness'ın altı buçuk milyon. Bunlarınki iki, iki milyon, iki, iki nokta dört milyon falan filan. Arkadaşlar önümüzü göremiyoruz. Kesin maskım yok. Leviathan şöyle arkadaş sürsün, ben ikisine mask önümü göremiyorum arkadaşlar. Peşete öğrettim. E, bir arkadaşımız e, gaz iyi mi diyor. Evet iyi. Diyelim arkadaşlar çünkü gaz kötü değil. Ama gazdan ne iyi biliyorum, Dragon. Arkadaşlar Levi'ye giderken şöyle biz sondumuzu yiyelim mi arkadaşlar? Şöyle sondumuzu yiyelim arkadaşlar. Benim sondut olmadığı için normal sondut yemek zorunda kalıyorum. Ee, sondun arkadaşlar V'si açık değil. Ama diğer skill'leri de bence gayet iyi arkadaşlar. Yani kötü değil o kadar. Tak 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 tak. Şöyle hasar versin arkadaşlar şunlar. Attık, işe yaramadı. Şunu atalım. Adam A F K'ymış arkadaşlar. O zaman biz de Mirage ya da e, Volkanik Island, Kitsune Island e, ya da Lev, Levi Kalesi çıkana kadar birazcık bekleyelim.
Arkadaşlar talihsiz bir olay yaşandı. Yanlışlıkla gemi battı. Gemi gemi batan yeri gösterecektim normal size ama gösteremedim. Terör Shark gemi raid'i. Birisi terör diyor. Hasaymet şu bu da mı lan acaba? Hasaymet kim? Tamamdır arkadaşlar, on kişiyiz. Şu iki kişi yok. Oğlum şu adam var ya, bir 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 versin burada. on kişi, dokuz kişi ona da var. Arkadaşlar adam akıllı durun diyelim. Evet arkadaşlar, Levi çıktı. Evet arkadaşlar, ben açtım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar birazdan hemen Dragon'a dönüşüp size Dragon'un keyfini göstereceğim. Oo. Ve arkadaşlar Dragon dönüşme vakti geldi. Oo, çok kötü kasıyor. Hop X Z. Şunu bir indirelim arkadaşlar. Herkes aynı şeye saldırırsa kolaylıkla indiririz. Tamamdır, birincisi bitti. Tamam.
Aha dönüşüm bitti arkadaşlar, bok yedik. Hayır burada kaldım. Oo çok vurdu. Aha. Hop. Oğlum bizimkiler nerede ya? Abo. Tamam, bizimkiler bunda. Oo. Tamamdır, canım doldu. Tam kaçtık. Ateş edelim şöyle arkadaşlar. Tamamdır. dört de bundan geldi. Neredeyim? Ben ay sıkıştım, olamaz. Arkadaşlar çok pis sıkıştım. Aa geçti, okey. Aa Leviathan kaldı tek. Şimdi arkadaşlar kalbi tek tikiye götürmek kaldı. Bak şunu öldürebilirsek. Abo. Hayır, hortuma yakalandım, hayır. Oy oy. Lan hayır. Ay, iki saat dededen geldim Levi'ye. Levinya nerede? Lan. Lan oğlum kimsin lan sen? Evet arkadaşlar. Dragon e, ikinci Dragon ikinci dönüşümünü açtık. Oğlum sen de bir kaçıp durma Levi ya. Tak. Evet arkadaşlar. Hop. Uf. Sanginat'ın C'sini kullanalım arkadaşlar. Hayır dört beş bin canım var. üç bin kaldı. Birazcık kaçmak gerek. Birazcık canımı doldurmam gerek arkadaşlar galiba. Şöyle yazalım da.
Ve Levinia'yı kestik. Bayağı bile. Oo, bayağı level. Ne canıma var şimdi biraz yani. Şimdi bizim gemi nerede? <laughs> Ve tuttuk. Şey ne- nerede? Tamam, kalbi ardı aldık. Şimdi Tiki'ye götüreceğiz. Aga. Hydra'ya getirdi ya. Oh be. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Ee, bugün Levi kestik ama talihsiz bir olay yaşadık. T üç arkadaşımız yüzünden. Neyse, takipte kalmayı, kanalıma abone like atmayı seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.